Merhaba arkadaşlar. Ekim ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Ekim ayı ilişki seti açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımızın Ekim ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi balık burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ekim ayı destekleyici kariyer enerjilerini de bir dakika daha spesifik bir tane daha alacağım. Hadi seni de alalım, bırakmayalım. Peki. Şimdi burada yani alanınızdan artık bir şeyleri sallayıp atma zamanı gelmiş arkadaşlar. Alanınızda özgürleşmeniz gereken bir takım enerjiler olduğunu görüyoruz. Güçlü bırakışlardan bahseden bir sürü kart var burada. Şimdi yolculuğun hangi kısmında olduğunuz değişkenlik gösterecektir. Ben burada giriş gelişme sonuç olarak mevzuları size aktarıyor olacağım. Herkes lütfen kendisine göre değerlendirsin. Kolektif bir açılım bu. Karşılıklı sohbet edemiyoruz. O yüzden şimdi birincisi bir şeyler takıldı. Değişim dönüşüm döngüsündesiniz artık. Artık kabuk değiştirme zamanı. Artık olmayan bir şeyleri serbest bırakma zamanı. Oluş biçimi. Efendim bir takım ilişkiler, bir kariyer. Nedir burada takılan? Artık akmıyor, yürümüyor, ilerlemiyor. Yavaşladı hayat. Bir şeyler size, şimdi bakın özel yaşamınızda da bir şeyler yaşanıyor olabilir ve kariyer yaşamınıza tesir ediyor olabilir. Böyledir çünkü hep söylüyorum kariyer açılımlarımda yaşam çarkımızdaki dilimler iç içe deviniyor ve alanlar birbirini etkileyebiliyor. Ama öyle değilse eğer kariyer yaşamınızda artık güçlü değerlendirme yapma zamanı. Artık olmayan bir şeyleri oldurmak ya da bir döngüye yapışıp kalmak, bir oluş biçimine yapışıp kalmak size hizmet etmiyor.
Burada neler görüyoruz? Bırakış dediğimizde tekrar burası nedir? Salih bir zihin yapısıyla ilerlemeyi seçme iradesini göstereceksiniz ve size hizmet etmeyen bir zihinsel oluştan özgürleşmeniz gerekir burada temelde. Sabotajcı zihni geride bırakmanız gerekir. İşte size değersiz, yetersiz, başarısız hissettiren, sizi kazanamayacağınız savaşların içine sürükleyen, içte ve dışta kazanamayacağınız savaşların içine sürükleyen dolayısıyla bir zihin yapısı vardır burada. Öncesinde 5'te, 5 kaotiktir. Burada 6 var. Sistem size diyor ki artık kaotik bir zihin yapısını ve kaotik bir döngüyü geride bırakma zamanı geldi. Kendini seç, iradeni kullan, bir araca, ruh aracına atla ve sakin bir zihin yapısıyla artık tünelin ucundaki ışığa doğru, güzelliklere doğru ilerlemeyi seç. Bunu hak ediyorsun. Burada ne var? Çatışma, sürtüşme, münakaşa, ayakta kalma çabası bazıları için. Tekrar özel yaşamınızda ya da kariyer yaşamınızda açığa çıkıyor olabilir. Eğer öyle değilse içsel çatışma vardır burada. Her anlamda zordur, kaotiktir. Çünkü içsel çatışma olduğunda da bir ses oraya çeker, bir ses buraya çeker. Birey öfkelidir. İşte dünyaya, kendisine, sisteme, bilmiyorum, burası fokurdayan bir içsel çatışma, keyifsizdir eğer içteyse. İçte ve dışta hiçbir yere varmayan mücadeleleri geride bırakma zamanı. İçinizde neyle mücadele ediyorsunuz? Hangi gölge seslerle mücadele ediyorsunuz? Hangi gölge zihinle mücadele ediyorsunuz? Yoruldunuz burada. Yorulmak demişken artık bütün yüklerden özgürleşme zamanı. Sizi huzursuz eden, tedirgin eden, strese sokan yük dediğimde size ne ifade ediyor? Tamamlanmış bu döngü. Canlar şimdi manevi yük olabilir, zihinsel yük olabilir, işte bir takım sağlıksız alışkanlıkların yükü olabilir, sağlıksız rutinlerin yükü olabilir, bir ilişkinin yükü olabilir, bir kariyerin yükü olabilir. Herkes kendisi bilecek. Tamamlanmış yalnız bu döngü artık. Taze bir başlangıç yapılacak. Bakın, taze başlangıçtan önceki takılmışlığı görüyoruz burada. Burası değerlendirme yapmanız gereken alan ve üstünüzden bütün sağlıksız deriyi atmadan önceki farkındalık anınız burası. Ayağa kalkacaksınız. Size hizmet etmeyen ne varsa bırakacaksınız. Hop, yeniden dirildiniz, tazelendiniz, yenilendiniz, dönüştünüz, değiştiniz. Burada da yükleri bıraktınız, arındınız, tazelendiniz, yenilendiniz. Ondan sonra yepyeni bir başlangıç yapılacak. Burada görüyoruz zaten. İlerleyeceğiz. Bakın.
Tekrar bir bırakış görüyoruz burada. Köy yanıyor artık arkada. Yanan köyü bırak. Sana kırık dökük hissettiren bir duygusal döngü tamamlandı. Depresif duygular, ağdalı duygular, başarısızlık, hayal kırıklığı, pişmanlık, suçlu, ben bilemem bunun gerisinde ne var. Kendimi seçiyorum kartlarından biri. İleriye doğru gitmeniz gerekiyor. Sistem sizi ısrarla ileri ileri, geriye bakma artık, arkana bile dönmeden ileriye doğru ilerleme zamanı. Burada ne var? Tekrar bir döngü tamamlandı diyor sistem size. Bir döngüyü tamamladın. Bir döngüden öğrenecek bir şeyin kalmadı. Artık lütfen tecrübeleri süz, kavrayışlarını yaşa ve olasılıklar denizinin içine atlamaya hazır ol. <clears throat> Saflık, tutku, cesaret ve itimat duygularını hepsini zincirleme peş peşe birlikte iç içe geçirerek yeni bir serüven başlatma zamanı burada. Eğer burada takılma eğilimi gösterirseniz bir döngüden mezun olamadığınız bir takılmışlık yaşayacaksınız. Değmez ki buna. Neden değmez biliyor musunuz? Bakın buradan itibaren size anlatılan şu. Artık karmik bir döngüyü kırma zamanı geldi. Bariz buradaki mesaj bu. Şimdi sürekli tekrar ettiğiniz bir sarmal var. Bozuk plak gibi tekerrür ediyor. Bir yerden başlıyorsunuz, dönüyorsunuz, dolaşıyorsunuz, kendinizi aynı yerde buluyorsunuz. Uzun süredir kendinizi içine sıkışmış hissettiğiniz bir sarmal var burada. Bir türlü içinden çıkamadığınızı hissettiğiniz bir döngü. Bitmiş artık. Kim kıracak bu karmik döngüyü? Siz kıracaksınız. Nasıl yapacaksınız bunu? Yolunuz, yolculuğunuz, oluşunuz, yüreğiniz, özünüzle, ruhunuzla ilgili tam yetkin olacaksınız, etkin olacaksınız, tam yetkiye sahip olacaksınız ve doğru ve dengeli kararlar alacaksınız ve uygulayacaksınız burada. Ne yapsaydım beni geliştirirdi, değiştirirdi, dönüştürürdü. Çünkü öyle olduğu zaman daha önce davranmadığınız gibi davranacak, daha önce düşünmediğiniz gibi düşünecek, daha önce hissetmediğiniz gibi hissedeceksiniz. Daha önce olmadığınız gibi olacaksınız. Yani burası artık çok güçlü çağrı yapıyor sistem size burada. Bir karmik döngüyü kıracaksınız. Uzun süredir yetersizlik hissiyle mi uğraşıyorsunuz mesela? Değersizlik hissiyle mi? Kıtlık bilinciniz mi var? Artık bunları bırakacaksınız. Bambaşka bir oluşu tesis edeceksiniz burada ve kendi iradenizle, kendi kararlarınızla ve kendi eylemlerinizle yapacaksınız bunu. Ilımlı olacaksınız, çözümcül olacaksınız. Kendinize karşı özellikle. Doğru kararlar, dengeli kararlar, objektif kararlar. Kimsenin etkisinde kalmadan. Şimdi Ondan sonra yalnız burada işte kelimenin tam anlamıyla yeniden dirildiğiniz anı görüyoruz burada. Arındınız, tazelendiniz, yenilendiniz. Taptaze bir yolculuk başlatıyorsunuz burada. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Canlı duygular, renkli hayaller, sezgisellik, yaratıcılıkla, güçlü ilişkiler tesis ettiğim, doğru bağlantılarla bir araya geldiğim, sezgilerimin, iletişimim, duygusal dayanışmamın güçlü olduğu, yaratıcılığımın güçlü olduğu ve manen geliştiğim, manevi anlamda gelişme de vardır burada. Ruhani gücünüzün de gittikçe arttığı bir yola çıkıyorsunuz burada. Kalben ve zihnen buna hazırlanmanız gerekir burada. Amatör ruh, başlangıç zihniyeti. Ondan sonra yalnız gücünüz artıyor burada. Ne oldu? Artık azimle, hevesle, coşkuyla, motivasyonla çok güçlü bir eylem halindesiniz burada. Sıcacıksınız, tutkulusunuz, cesursunuz, girişimcisiniz. İletişimcisiniz, sosyalsiniz ve ilerliyorsunuz. En önemlisi yoldasınız artık. Artık bir yolda hedefinize, vizyonunuza doğru süreyen bir ilerleyiş içindesiniz ve burada artık yaratıcılık, üretkenlik, doğurganlık, bolluk, bereket. Ve bakın bu seti şu yüzden çok seviyorum. Normal koşullarda İmparatoriçe kartında sadece İmparatoriçe'nin kendisini görürüz. Ama bu İmparatoriçe kartında armağanlarınızı insanlarla paylaşıyorsunuz. Ve özellikle burada bir kupa görüyoruz. Kupa nedir? Su elementi. Nedir? Duygular. Duygusal iletişim, duygusal paylaşım, duygusal dayanışma. Bu konuda bir armağanınız var belli ki. Bir yeteneğiniz var. Has yetenekler alanınız var burada. Artık sistem sizi hazırlıklı hale getirmiş ama bana öyle geliyor ki halen burada olan dostlar, sistem sizi hazırsın artık dediği halde olduğunuz yerde duruyorsunuz. Dikkat! Kendinizi sabote etmeyiniz. Yolculuk tabii ki artık taptaze bir yolculuk başlıyor. Bekliyor sizi yolculuk burada. Ne dedik? Yeni bir serüven başlıyor. Bir döngüden mezun oldunuz artık. Malzemelerinizi toparlayacaksınız. Neye ihtiyacınız var? Ulaşmak istediğiniz yere ulaşmadan önce ulaşmak istediğiniz yeri düşüneceksiniz. Rotayı belirlediniz. Yanınıza neye ihtiyacınız varsa onu alacaksınız. Gerisi huzurla bir yolculuğu sürdürmek olacak burada. Azalma hissettiğiniz bir döngüden çıkıyorsunuz. Burada görüyoruz zaten. Şimdi işte hani kaynaklar azalır ya, işte sevgiyi az hissederiz, dayanışmayı az hissederiz, parayı az algılarız. Bir şeylerin hani azalıyor, avucumun içinden kayıp gidiyor, yoksunlaşıyorum diye hissettiğimiz döngüler vardır. Başarı vesaire neyse artık bu.
Bu döngüler bize bir geri bildirimdir. Bir şeyler azalıyorsa size yaşamdan bunların neyse azaldığını hissettiğiniz, onların çoğaltılabileceğiyle ilgili bir geri bildirimdir. Ayağa kalkacaksınız burada. Ayağa kalkacaksınız. Büyük başarı, bolluk bereket, üretkenlik, yaratıcılık, doğurganlık, bolluk bereket. Elbette ki başarı. Tabii ki başarı gelecek ondan sonra. Çatışma zaten arkadaşlar burada ne anlattıysam artık çalkantılı bir döngüyü geride bırakma zamanı geldi. İçinizde dışınızda çalkalanan bir şeylerden, birilerinden, olaylardan her neyse özgürleşme zamanı geldi. İleri, ileri. Yol önünüzde açılmış durumda. Hazır mısınız? Hazırım deyin lütfen. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımımıza geçelim.